Merhaba sevgili yaylar. Bugün dokuz Ocak iki bin on dört Jüpiter günündeyiz. Bugün günlük işlerinizle ve bunların içindeki bazı detaylarla ilgilenerek geçireceğiniz bir gün olabilir. Ancak düşünce biçiminiz biraz daha somut kavramlardan daha çok soyut kavramlara kayabilir bugün. Bu gerçekleşirse eğer vaktinizi yaratıcı faaliyetlere veya felsefi konularda düşüncelere ayırabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün dokuz Ocak iki bin on dört Jüpiter günündeyiz. Sabah dört yirmi beşte Ay Boğa burcuna geçiş yapacak. Boğa burcundaki Ay güne daha huzurlu, dingin enerjiler verebilir. Bugün maddi manevi güvenliğimiz, zevk aldığımız konular, kişisel değerlerimizle ilgili kavramlar öne çıkabilir. Gün içerisinde Mars-Jüpiter kare açısı enerji ve motivasyonumuzu yükseltirken iyimser, cesur ve daha girişken olabiliriz. Ancak fazla abartılı ve riskli hareketlerden de kaçınmamız gerekiyor. Akşam saatlerinde Boğa burcundaki Ay ve Oğlak burcundaki Plüton arasındaki üçgen açı kendimizi daha güvenli, huzurlu ve güçlü hissetmemize yardım edebilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.